Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizi <laughs> gerçi biliyorsunuz videolardan ama baş başa date'e çıktığım kişiyle tanıştırıyorum. Tada!
<laughs> Beni beklemiyordunuz değil mi?
<laughs> Huriş hemen 457 takipçime merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ben de köpeğe merhaba dedim. <laughs> Tamam, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Asya mutfağına gidiyoruz.
Evet, tteokbokki yiyeceğiz.
Evet.
<laughs> Ve mantı yiyeceğiz.
Artık
Ne deniyordu onlara, unuttum. Mandu muydu?
öyle bir şeydi sanırsam.
Neyse, Japonya'nın şeyi olan.
Olsun, oraya gidince öğreniriz herhalde.
Aynen. Bakalım bugün neler yapacağız ve beğeneceğiz mi?
Kombin de yaptık birazcık.
Evet bakın. Kombin çek yapalım hemen.
Arkadaşlar.
Akbil bastım hem de 10 tane. <laughs> Alım çıktı. Doğru olduğunu düşünüyoruz. Baş harfi D olacakmış. Deniz, artık kimsen bul beni, tamam mı? Biz buraya gelmek için 3 araba değiştiriyoruz. Ben artık o kadar sıkıldım ki yani Beşiktaş böyle lanetli bir yer.
Evet.
Asla gelemiyorsun buraya ama güzel şeyler oluyor. Burayı da bu arada Kadıköy'den daha çok seviyorum. Bunu da belirteyim yani.
Evet, burası çok güzel bu arada. Kartal heykelini ilk defa görenler.
Huriye bugün çok güzel olmamış mı? <laughs> Biz bir saattir falan yürüyor muyuz?
Evet, dolaşıyoruz şu an.
Bir saattir falan dolaşıyoruz çünkü karnımız acıksın diye bekledik.
Çünkü <laughs> yemek yurttan çıkarken biz biraz yedik.
Çünkü çok acıkırdık ama.
Evet.
Gelmek uzun sürüyor Beşiktaş. Çünkü benim fikrimde kötü bir fikirmiş birazcık. Ama sonuç olarak geldik. Şimdi yiyeceğiz. Huri şu anda nasıl vlog çekeceğimizi anlatıyor.
Benimki hiç güzel çekmiyor.
Tamam, benimki çekiyor, sen sakin ol.
Ya sen gözükeceksin ya yemek.
<laughs> Kemiksiz çıtır tavuklarımız geldi. Bence porsiyon çok az. Ve benim diğer yediklerimin üstünde böyle ceviz falan oluyordu. Fındık falan oluyordu. Fıstık ya da fındık falan oluyordu.
Burası fakir Asya mutfağı.
Bunda yok. <laughs>
<laughs> Fakir Asya mutfağı mı, tamam mı? Değişik bir sos da var burada.
Diğer yemeklerimiz gelmedi, servisimiz de gelmedi.
Ama bu sos ne?
Mayonezin üstüne mantının üstüne yaptığımız acı sostan dökmüşler. <laughs>
<laughs> Bizi kopya etmişler gibi.
Türk mutfağıyla harmanlanmış. Huriş. <laughs>
Beceremiyorsun. <laughs> Elle daha lezzetli. O yüzden beceremediğimizden değil.
Aynen. Zaten bunu patates bununla yenilmez bence.
Elle yenir.
Bir kere tavuk yer misin kanka şundan?
Düşüneyim. Şöyle.
<laughs> Batır. Bak birini sapla, öbürünü tutuyormuş.
Olmuyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle daha mantıklı bence. Bence bunun için yaptılar.
Ben tutabiliyorum bunu.
Evet.
Aa, geliyor mu yoksa?
Bu böyle.
Mantımız geliyor galiba.
Olsun, sen çubukla dene.
Bakın. Gelmiyormuş ya. Geldi sandım.
<laughs> Yağmur her gelen servisi bizim zannediyor. Hayal kırıklığı.
Kanka dik mi çekiyorsun? Dik çekilmemiz lazım. Bu kıza vlogger olmayı öğretemedim ya.
Ama böyle gözükmüyor ki.
Bakın kullanabiliyorum aslında. Ama yok yani, zor. Hani hiç gerek yok, anladınız mı? Bu şeye girmeye gerek yok yani. Tutabiliyorum.
Ha, evet. Ağzına da götürdü. Bayağı iyisiniz. <laughs>
Merakla beklenen anı.
Evet. En sevdiğimiz yemeği.
Çok güzel. <laughs> Ya bunu paylaşıyoruz, tamam mı? Şu üçü benim. <laughs> Şu üçü senin.
<laughs> Tamam. Bu arada neyse sonra yorumlayacağım ama tavuklar çok güzel değil bence. Yani şey sokakta yeseydin daha iyi anlardın Huriş.
Evet. Ben normalde
Böyle geldi. Ben beğenmedim. Çok pişirmiş bence. Yani kötü değil ama çok pişmiş bence.
Nasıl tadı Yağmur yumurtanın?
Sabah sabah yumurta deniyorum arkadaşlar. Düşme.
<laughs> Biz buraları mahvettik.
Kaos var burada var ya. Görseniz, halimizi mi görseniz.
<laughs> Acı çekiyoruz yerken.
Ama buraya gerçekten.
Bunlar hele dibe batmış.
Ya baksana diplerin hepsi burada kaldı.
Yapışmış.
Bu kağıdı koymasaymış yapışmayacakmış. İyi ki koymuş yani. <laughs> Harbiden.
<laughs> Allah razı olsun.
Yiyemiyoruz ya. Böyle bir şey olamaz.
Üzerine bir kaçak çay içeydik.
<laughs> İyi miydi?
<laughs> Evet.
Vallahi iyi giderdi ha.
Arkadaşlar güzel değilmiş.
<laughs>
O kadar önermiyorum ya.
Evet ya. Yani birazcık hayal kırıklığı ama yine de güzeldi.
Yani kötü değil. Ama evet.
Ama daha güzelleri var. Bak Huriş bir dahaki yediğini daha çok beğenecek. Onu ben seçeceğim o mekanı.
Evet, bunu ben seçtim maalesef.
Ya hayır, maalesef değil, denemiş olduk ama evet bodoslama oldu birazcık.
<laughs> Bodoslama geldik. Evet, hiç araştırmadık. Bu yağmurun arkasından ağlıyor şu an.
Bu Huriye'nin yemedi. Noodle'ı bitirmedi.
<laughs> Bunu bitti.
Bu bitmiş. <laughs> Bu bitmiş, tamam.
<laughs> Bu bizim usulü tavuk gibiydi.
<laughs>
O yüzden.
Aynen, direkt bizim tavuktu bu arada bu da.
Evet.
Hiçbir yediğim şeyin Kore'yle alakası yok.
Sadece ismi.
Aynen.
Asya.
Çıktık. Şimdi <laughs> yüzüne bak. Yüzüne.
Tatlı arıyoruz. Arkadaşlar pek güzel değil. Tavsiye etmiyoruz. O yüzden şimdi tatlı arıyoruz.
Yani evet, burayı tavsiye etmiyorum ben de. Çünkü daha güzel yerler var ve aynı fiyata daha güzel yiyebilirsiniz yani.
Evet. Yani çok da o kadar pahalı da değil, ucuz da değildi. Ama güzel de değildi yani.
Evet.
Bir tek tavuğu güzeldi.
Yine güzeldi ama meh. <laughs> Biz de tam şu yeri arıyorduk ya. Huriş hadi gidelim.
Evet ya. Bilen varsa yorumların altına yazabilir mi?
<laughs> Deneyimi olan varsa. Ne aldık? Aynalı fırına gittik. Geri döndük.
Evet.
Acıbadem'le bir tane de çikolatalı bir şey aldık. Ama burada çekmeye...
Deneyeceğiz. Sahile gidip.
Aynen. Burada çekmeye utandığım için çekemiyoruz. Sahilde çekeceğim. Her şeyi anlatacakmışız baştan sona. Yemekleri falan da. Yani hiç beğenmedik de. <laughs> Şimdi biz Beşiktaş sahiline oturmaya geldik ve aşırı kalabalık. Yani aynen oturacak yer yok.
Çok kalabalık. Oturacak yer yok.
Bir de deniz kenarı ıslanmış. Oraya da oturamadık.
Bir de ben burayı moda sahili gibi düşünmüştüm.
<laughs>
Hayal kırıklığına uğradım şu an.
Biraz komik. <laughs> Ne anlatacak? Hayır, şimdi yemekleri anlatalım. Yani çok karanlık mı çıkıyoruz emin değilim. Biraz karanlık çıkıyoruz galiba.
Olsun ama. Sesimizi duyuyorsanız tamam.
Aynen, tamam. Şimdi size Beşiktaş sahilinde anlatıyorum olanları. Biz gittik. İşte o mantıdan söyledik. Rabokki söyledik. Bir de
Ne istedik? Bir de kemiksiz tavuk istedik.
aynen evet. Tamam, sen tavuktan başla.
İlk gelen oydu çünkü.
Aynen.
<laughs> Güzeldi o. Aslında bir farkı yoktu bizimkinden.
Bence aynen güzeldi ama yani bizim tavuğun aynısıydı.
Bizim tavuk gibi.
O yüzden hani anlamsız da onu yememiz yani. Gidip mesela bir Sopung'da yesen o farkı anlıyorsun. Yani farklı bir tavuk yediğini anlıyorsun. Dediğim gibi üstünde fıstık falan oluyor onun. Bunun hiçbir şey yoktu ve hani porsiyonu çok azdı o para için. Yani gerçekten Sopung'da bir kere yedireceğim ve bu kız anlayacak benim demek istediğimi.
Evet. Ben bana göre hiçbir farkı yoktu yani. Farklı bir kültür ama tadını beğenmedim yani.
Aynen. Hiç aynı tavuk. Aynen. Sonra mantı.
Neyse.
Mandu.
Evet, mantı, mandu. Onlar da mantı, biz de mantı.
Aynen.
O da kağıda yapışmıştı. Sökemedik zaten.
Evet ya, altı hep açıldı yani.
Bütün alamadık hiçbirini.
Hiçbirini bütün gerçekten almadık.
<laughs> Eti ve hamurunu ayrı ayrı yemek zorunda kaldık.
Evet, gerçekten öyleydi. Ve hani bence kıymasında bir şey vardı, çok ağırdı.
Evet, ya sarımsak ya da soğanı çok ağır bastırmışlardı böyle.
Evet. Ya evet, gerçekten o kötü bir tattı. Ben Bulgaristan'da bundan yemiştim. Yani şekli aynı yemekti de işte bizimkiler renkli falandı.
Ama güzel değildi.
Renksiz olandan da yemiştim bu arada. Ama oradakilerden hani farklı bir şey yediğini, farklı kültürden bir şey yediğini anlıyorsun. Bunlar da böyle hani bir şeyler vardı yani fazla Türk ve mesela kıyması dediğim gibi güzel değildi falan. Hani çok zevkli değildi.
Şekil olarak Kore ama <laughs> tad olarak <laughs> Türk yemeği.
Aynen. Ama tad olarak kötüydü yani, evet.
Hatta Türk yemeği bile değildi. Bence mantının yanından geçmiyor bile.
Türk yemeği de değildi. Çok evet, mantı buna yani bin basar herhalde gerçekten.
Nasıl? Evet.
Sonra rabok yedik tteokbokkilerden.
Ne yedik? Şey yedik. Tavuk evet. Onun da içindeki pirinç hamurlarını çok çok pişirmişlerdi ve yumuşak.
Evet. Ya aşırı böyle hamur hamurdu. Normalde daha çiğnenen bir şey. Bu bildiğin hamurdu ve hani 5 tane koymuş içine mesela. Ben şeyde yiyorum, Sopung'da yediğimde 10 tane koyuyor yani. Tabii bu sallama ama daha fazla koyuyor.
Ben ilk yediğimde doydum zaten.
Mesela Huriye ilk bir beğenir gibi oldu. Sonra hani midesini bulandırdı herhalde.
İkincisi hiç güzel değildi bu arada.
Ne oldu?
Zorla bitirdim.
Aa, ilk yiyince o şeyi almıyorsun hani bir tat şeyini ama ikinci yediğinde anlıyorsun ya tadını.
Zaten yemeğin hepsini bitiremedik. <laughs> Bitirmek için bitirmiş gibi.
Aynen zordan şey oldu birazcık. Yani dediğim gibi çok pişirmişler onu da, o da çok lezzetli değildi. Yani beni biraz hayal kırıklığına çünkü son yediğim bu arada o kadar güzeldi ki Sezin'le yediğim. Öyle yani.
Şimdi sahildeyiz.
Şimdi sahildeyiz ve şey yiyeceğiz. Kurabiye yiyeceğiz. Kurabiye. <laughs> Aynalı fırından aldık.
Aynalı fırından aldık bu arada.
Bunu da şey ben Belmin'e <laughs> Beşiktaş'ta ne yenir diye bakarken bulmuştum ve Acıbadem kurabiyesini çok övmüşlerdi. Ben de o yüzden dedim ki Huriş'le yiyeyim. Belmin'le yiyemedim.
Hani Belmin'le dene <laughs> olmadı.
<laughs> Daha tatlı bir insanla deniyorum. Yani Belmin'e bin basar herhalde. <laughs> Hadi bakalım. Ay çok
Sert bir şeye benziyor ama aşırı yumuşak.
Acıbadem yiyor. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Sen yemedin mi daha önce Acıbadem kurabiyesi?
<laughs> Hiç yemedim. Bir de yumuşacık, çok sert bir şeye benziyor.
Oo. Ben hep çakmalarını yedim. Bu sanırım biraz orijinalisi.
Ben KYK'daki böyle yandan dişinden ısırdım.
Ya.
Kurabiyeler gibi gözüküyor dıştan. <gasps> Ama ısırınca
Benimki ikiye ayrılık. Ya bana bozuk çıktı arkadaşlar ya.
ya yavrum kısmetinin olmamasını <laughs> gösteriyorum.
Neyse. Böyle de yenir. Zaten böyle okey yani. Seninkinin arasında krema falan mı var?
<laughs>
Nasıl duruyor öyle?
Ne bilmiyorum.
Gerçekten çok yumuşak. Elimi şuradan bir batırdım bastı.
Ha ayrılmıyor. Ha, ayrılıyormuş. <laughs> Ayrıldı bence.
Ayrıldı. <laughs> Benimki bozuk diye dalga geçecektim ben de. Çok heyecanlandım, yiyorum.
Aşırı güzel bu arada.
Gerçekten
Kore mutfağından sonra hakkını vermiş evet.
daha güzel. Ölürüm Türkiye'm. Annem şey yapıyor. Bunun çakmasını fırında yapıyordu. Nasıl yaptığını hatırlamıyorum ama çok kolaydı tarifi ve tadı çok benziyordu buna gerçekten.
Normalde, normalde nerede yapılıyor ki?
Şey evde yapıyorduk yani, o anlamda demek istedim.
Ha, fırın dışında.
Bilmem.
Fırın. <laughs> Ha,
Hayır yani fırın, evde kendi fırınımızda yapıyordu gibi. Hani bundan değil de çakma halini daha kolay, çok pratikti.
olsun. Annemin daha güzel.
Anne bayağı yaklaşmışsın tadına bu arada. <laughs>
Buradan anneme selamlar.
Yumuşacık, çok güzel. Bir de böyle bir şokoladımız var. Bunu Huriş seçti.
<laughs>
Bence çok güzel gözüküyor. Hadi dene Huriş.
Evet, üzerinde çikolata sosu var gibi sanki.
Evet.
Deniyoruz.
Hadi dene.
Bu biraz daha sertmiş. <laughs>
<laughs> Yumuşak gelmedi mi?
Diğerine göre ama güzel.
<laughs> Tadı nasıl? Güzel duruyor zaten ya.
Brownie gibi. Ya birazcık acı.
Oo.
Üstündeki çikolata acı gibi.
Bitterli herhalde. Ben deniyorum şimdi.
Nasıl?
Gerçekten sertmiş bu arada.
<laughs> Evet, bademli yiyince bu bayağı sert geliyor.
Güzel ama.
Evet.
Kavrulmuş çikolatalı, kakaolu. Güzel.
Evet.
Gizem Karaca, Gizem Yaman, Sema Çepeni, Yeliz Ergün, Oriye Doğan, Ahmet Okan Varlı, Dilmu Muhammed, Secem Dila İlter, İlayda Naz Başoğlu, Doruk Boza, Mustafa Civelek, Sude Anatepe, Emine Alphan, Yunus Bozkurt, Erva Sena Kaya, Berrak Erdinç, Ceyda Alaçayır, Eren Nakıboğlu, Yunus Emre Beşe, İrem Bilgi ve Eyüp Kaya. Arkadaşlar salonu bembeyaz görmek istiyoruz.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz.
Elif Aksuy, Arif Can Güner ve Halil Koyuncu. Rejiden Polat Melih Hasılcı, Oğuzhan Yıldırım. Stand grubundan Yiğit Eren Çakır, Sudenaz Özerbay, Mert Sağlam, Elif Öner, Miray Sicimli. Fotoğraf ve video grubundan Ahmet Akkaya, Barış Ton, İclal Öner, Ayşenur Yılmaz. Bana verilen mühendislik ünvanına daima layık olmaya, onun bana sağladığı yetki ve yüklediği sorumluluğu bilerek hangi şartlar altında olursa olsun onları ancak iyiye kullanmaya, yurduma ve insanlığa yararlı olmaya, kendimi ve mesleğimi maddi ve manevi alanlarda yükseltmeye çalışacağıma namusum üzerine yemin ederim.